Daha öncesinde iktidara geldiklerinde ellerinde personel yetersizliği olduğu için bu FETÖ denen illetle yetişmiş kültür, o birikimle devlete yerleşmeye çalıştılar. O FETÖ denen örgüt nasıl yerleşti? Devletten aldığı, yöneticilerden aldığı güçle okullar kurdular. Dershaneler kurdular. Devletin yapması gereken çocukların barınma hakkını, yurtları onlar ele geçirdiler. Yurtlara mecburen gelip kalan çocukları, akıllılarını, altın nesil diye nitelendirilen çocukları aldılar, kendilerine birer biat unsuruna çevirdiler, birer askere çevirdiler. O yetiştirdikleri çocukları devletin içine yerleştirdiler. Devletin içerisinde bürokrasiye hakim oldular. İşte örgütsüz şekilde gelen A K P o personelleri kullandı. Sonra on beş Temmuz oldu. on beş Temmuz'dan sonra ise A K P orada bir şeyi gördü ve oradaki boşluğu doldurmak için FETÖ'nün boşalttığı alanları onlar vakıfları doldurdu. Birçok vakfı görüyorsunuz. TÜRGEV, TÜGVA, Ensar Vakfı, Aziz Hüdayi Vakfı, hepsinin içerisindeki yaşananları görüyorsunuz. Onlar çocukların barınma sorununu kendi lehlerine çevirdiler çünkü devletin kurumları oraya peşkeş çekildi, tahsis edildi. O tahsis edilen binalar çocukları sanki bedava eğitim ya da bedava barınma veriyormuş gibi yansıttılar, yalan söylediler. Çocuklar oraya mahkum kaldı. İstediklerini yine yapamadılar. Bu sefer herkesi İmam Hatip'e özendirmek için İmam Hatip mezunlarına inanılmaz derecede devletin içerisinde iş imkanı sağladılar. Yine yapamadılar. Bu sefer baktılar olmuyor. Okulların tamamını İmam Hatip'e çevirdiler. Yine başaramadılar. Bu sefer ne yaptılar biliyor musunuz? Ortaokula indiler. Ortaokula indiler. Ortaokulda eğitim vermeye başladılar. Yine olmadı. Şu anda ne yapıyorlar? Okul öncesi dört altı yaş çocuklara dini eğitim veriliyor. Kur'an eğitimi veriliyor. İslami eğitim veriliyor. Keşke verilse. Düzgünlü verilse. Ama burada ne öğretilmeye çalışılıyor? Daha muhakeme yeteneği olmayan çocuklara biat kültürü öğretilmeye çalışılıyor. Sorgulamasını istiyorlar. Düşünmesin istiyor çocuklar. Devlet yetkilileri ne derse onlara inansın istiyorlar. Kurmaya çalıştıkları düzen bu. Ama karşılarında ne oluyor biliyor musunuz? Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Kendilerine biat etmeyen, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerine sıkı sıkıya sarılmış Anadolu'nun kadim insanını görüyor. Yapamıyorlar. Bu sarmalın içerisinde ise kendilerine yol açtılar. Bu yol öyle bir yol ki dostlar. Dokunan inanılmaz derecede zengin oluyor.
Aklınız hayaliniz şaşacak yolsuzluklar var. TÜRGEV, daha öncesi var olan bir derneğin ismi değiştirilerek yapılmış bir dernektir, vakıftır. Öncesi İSEGEV'dir dostlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kurmuş olduğu vakıftır. Vakıf kurul-, kurulurken, kurulduktan sonra bir tane yurdu vardı ve baş-, çok da büyük mal varlığı yoktu. Vakıf kurulduktan sonra buraya bir operasyon yapıldı. Temiz Eller Operasyonu, hatırlıyorsunuzdur. Bu operasyon yapıldıktan sonra genel sekreteri, vakfın genel sekreteri tutuklandı. Savcının sorgusunda söylediği şu: biz bu vakfı inşaat şirketlerinden bağış alabilmek için kurduk. Peki kimlerden alındınız? Kimden alıyordunuz diyor. Kolin, Kalyon, Cengiz İnşaat. Bugün adından bahsettiğimiz Beşli Çete diye bahsedilen var ya, o şirketlerin tamamı o zaman da var. Peki diyor, ne yaptınız buradakileri diyor. Vallahi işte aracılar vardı diyor. İhale verildiği zaman buraya pay yatırıyorlardı. Biz de vakıftan öğrencilere burs veriyorduk diyor. Aynı örgütlenmeyi tüm devletin her tarafına yaydılar. TÜRGEV ne zaman oluyor biliyor musunuz ismi? İSEGEV zamanında Sayın Cumhurbaşkanı, daha doğrusu Cumhurbaşkanı olduktan sonraki dönemde İSEGEV'in adı artık var ama değişmek üzere. Cumhurbaşkanı Suudi Arabistan'a gidiyor. Suudi Arabistan'a gittikten, gidip geldikten bir hafta sonra tesadüf Sevda Tepesi duyuyoruz ki basından satlığa çıkmış. Abi bakıyoruz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde buranın imarı değişmiş. Aynı anda gelişme yaşanıyor. Yaşanan gelişme de şu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın oğlunun hesabına doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan bin dolar para geliyor. Kimden geliyor? Suudi Arabistanlı Royal adlı bir şirketten. doksan dokuz milyon, yani yüz milyon dolar. Vakıflar Bankası'ndaki bir şubeye geliyor. O parayı kuruşuna dokunmadan işte İSEGEV, sonra adı TÜRGEV olacak vakfa aktarıyor. Sonrasında bununla çeşitli işlemler oluyor. Bu paranın niye geldiği belli değil. Bir Suudi Arabistan'daki şirket Necmettin Bilal Cumhurbaşkanı'nın oğluna niye yüz milyon dolar para yatırır? Yıllardır soruyorum. Ekranlardan, panellerden, her yerden soruyorum. Kitabıma yazdım. Sormaya da devam edeceğim. Bununla ilgili o paranın transferini yapan banka müdürü sonra Vakıfbank'ın genel müdürlüğüne geçiyor. Genel müdürlüğünde işlem yaparken diplomasının sahte olduğu ortaya çıkıyor, atılıyor. Sonra o kişi nereye geçiyor biliyor musunuz değerli dostlar? Cumhurbaşkanlığı örtülü ödeneğin başında şu anda. Evet.
Şu anda o kişi örtülü ödeneğin başında. Yanındaki diğer o günkü şube müdür yardımcısı da şu anda Vakıfbank'ın yönetiminde. Bu sistem böyle işliyor. Bunlar yetmedi. O kadar çok yolsuzluk yazdım ki dostlar. O kadar çok yolsuzluk yazdım ki Türkiye'nin her tarafında. Yıllardır yazıyorum ve bitecek gibi de değil. İrili ufaklı, inanılmaz büyük yolsuzluklar var. Ve bu yolsuzluklar uzun sürelerdir ne yazık ki ödeyeceğiz. Hep beraber ödeyeceğiz. Umarım iki bin yirmi üç yılı altılı masanın iktidar olduğu ve çatır çatır bu halkın parasına göz dikenlerin hesap verdiği bir yıl olur.